Günden merhaba arkadaşlar. Kanalımıza, evimize, bize hoş geldiniz. Nasılsınız? <laughs> İnşallah iyisinizdir. Sırtıma vuruyor damlası. Arkadaşlar şöyle bir şey, ben güne gittim. Apartmanda günümüz. Ama Damla Su'yu götürmedim çünkü hadi <laughs> kız çok kızıyor bana. Götürmedim onu. Babasıyla bıraktım. Dedim hem kalabalığa girmesin hem de e, inanın bazen hani Allah yokluğunu da göstermesin de e, bir iki saatte olsa hani böyle kadınlarla oturup muhabbet etmek e, hoş oldu, güzel oldu. Her hafta, e, her hafta değil iki haftada bir günümüz var. Bana çok kızıyor. Bir iki saat <laughs> çok tepki veriyor. <laughs> Damla Su, ben nereye gittim? Ben nereye gittim? Attarlara gittim. Seni götürmedim. Seni götürmedim. Neden diye sor. Çünkü hiç çocuk yoktu orada. <laughs> Seni götürmedim aşkım. Ama bir dahaki sefere götüreceğim. Tamam mı? Şimdi ben önlük giydim. Saat şu anda geç bir on biri geçiyor. Damla Su'yu e, babası balkonda yatıracak. Ben de hazırlığa başlayacağım. Kalburabastı yapacağım. Allah nasip ederse e, elimden gelince apartmana dağıtmak istiyorum. Şöyle de çok kızıyor bana. Neden vuruyorsun? Neden vuruyorsun? Bana neden kızdın söyle. Bana niye kızdın? Hayır. Yere otur. Hayır. Kalk. Neden kızdın bana? Seni götürmedim diye mi? Ama sen babanla oturdun aşkım. <laughs> Şöyle Kadınlar Günü için günümüzden birisi Sündüz abla buradan beni izlerse e, dudak stiği galiba. Böyle şeysiz ama. Çok renk vermeyen. O şekilde. Bu senin olsun Damla şu. <laughs> İlk defa bu kadar tepki veriyor. Demek ki arada biraz uzaklaşmam gerekiyor. Damla Su'nun beni özlemesi gerekiyor. Özledin mi beni? Özledin mi? Ha? <laughs> Babası da diyor hiç özlemedi seni diyor. Öyle şimdi tatlı hazırlığına başlayayım. Damla Su bir dahaki sefere götüreyim mi seni? Götüreyim mi seni? Gezmelere götüreyim mi seni? Ama gündüz yani vicdanen rahatım. Gündüz zaten biz yeterince gezdik. <laughs> Bakın çekiyor. <laughs> Çok kızıyor bana. <laughs> İlk defa bu kadar tepki verip size de o tepkiyi göstermek istedim. <laughs> Tamam tamam, bir dahaki sefere seni de götürürüm. Tamam. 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 O tepkiyi deminden beri veriyordu. Dedim belki e, kamerayı açınca vermez ama hala bana kızmaya devam ediyor. Bana kızdın mı? Seni götürmedim diye kızdın mı bana? Hı? Bana niye kızıyorsun ki? Bak sana ne diyeceğim. Annenin de sosyal bir şey olmasın mı? Sosyalleşmesin mi anne de? Senden bağımsız bir şeyler yapmasın mı hiç? Hep sen, hep sen olmayacak. Tamam mı? <laughs> Tamam, tamam. Konuşsa neler söyleyecek bilmiyorum. Öyle şimdi tatlı hazırlığıma başlayacağım. Ee, malzemeleri size sayayım. Ondan sonra hızlı çekime geçeceğim. Ben buraya malzemeleri hazırladım sayılır. Şimdi arkadaşlar şöyle yüz yirmi beş milim, milim mi derler? yüz yirmi beş gram e, katı yağ, herhangi bir yağdan. Bir bardak çek yağ. E, şimdi irmiğimi katmadım. Bir bardak irmik, e, bir yumurta, bir vanilya ve yarım da kabartma tozu. Benim e, yarım vardı zaten. Bu şekilde alabildiğince de un. Yani şöyle düşünün, kulak memesi kıvamına geldiğinizde hamurunuz tamamlanmış oluyor. Şimdi başlarken hızlı çekime geçeceğim için malzemeleri size saymış oldum. Damlası da burada. Bir daha sorayım mı? Damlası. Ne Damlası? Seni götürmedim diye kızdın mı bana? Bana kızdın mı? Seni götürmedim diye. Kızdın ha? Hayır. Kızmadın mı? Kızmamış. <laughs> İyi, görüşürüz. Arkadaşlar tatlımız pişti. Şimdi coş sesine kulak verin. Şöyle yapalım.
Bir saniye. Şöyle. Sese kulak verin. Evet. Bu lezzetin sesi. Şimdiden afiyet olsun bize. Evet. Fehmiye teyzemize Umre ziyaretini hoş geldine geldik. Sağ olsun bize oradan güzel güzel hurmalar getirmiş.
Benim için.
Allah kabul etsin. Şöyle
Al, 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 al.
üç tane alıyorum muhtereme de. Şimdi zemzem suyu da damla suya şifa olsun inşallah bakalım.
Al, al, al.
Allah kabul etsin umreni. Euzubillahimineşşeytanirracim. Allah'ım damla suyuma şifa olsun inşallah. Tez zamanda konuşsun bu zemzem suyuyla. Aferin yarasın kızıma. Biz de apartmana şöyle tatlılardan dağıttık. Ben de içeyim. Şöyle göstereyim. Allah'ım kimin ne derdi varsa, ne sıkıntısı varsa onun adına da içmiş olayım. Yüreğinizde, gönlünüzdeki her şey inşallah tez zamanda olsun. Bize de Rabbimden şifa diliyorum. Bütün hasta çocuklarımıza da şifa gelsin. Hastanede şifasını bekleyen bütün hastalarımıza da inşallah onların, e, onlar için içiyorum, şifa olsun. Allah kabul etsin inşallah.
Hacer Esved kokusunu öyle söylediler.
Arkadaşlar şöyle de bir esans. Hacı esansıymış. Bir tesbih. Bu tesbihle mutlaka her gün her namazdan sonra okuduğum dualarda e, hepinize gelsin. Şöyle Hurmamızı da koydu. Akşama inşallah iftarımızı açarken Allah nasip ederse.
Allah'ım çocuğuna acil şifalar versin diye o kadar çok dua ettik ki başkalarından bile dua istedik.
Amin hepimizinkine inşallah. İnşallah. İnşallah.
Çünkü başka çocuklarımız da vardı.
Bir de şöyle bir şey getirmiş. Şimdi Damla Su'ya tekrar takacağım. Evet, Damla Su'ya da şöyle namaz için bir örtü getirmiş teyzesi, Fehmiye teyzesi. Allah kabul etsin inşallah. Allah tüm çocuklarımızı korusun. Damla Su, sen bununla amin mi yapacaksın? Gözlüğünü çıkarmak zorunda kaldık tam tepesine girmediği için. Çok da güzel oldu benim kızım.
Çok güzel, çok zaten güzel. Zaten güzel.
Şöyle Damla Su'nun e, ağız örtüsü de burada kalmıştı geçenlerde. E, onu Fehmiye teyzemiz Umre'de beraber tavaf etmiş, gezdirmiş, kokusunu sindirmiş.
Kabe'nin örtüsünü.
Damla Su inşallah böyle her ağzına sildiğimizde şifa olsun. Bir de ağzından suyu gelmesin inşallah.
Amin, amin.
Çok güzel.
Harika.
Allah inşallah bizlere de nasip etsin Rabbim tez zamanda. Fehmiye teyzemiz de şifa versin. Orada küçük bir kaza yaşamış. Allah'ın beterinden korusun inşallah. Arkadaşlar pazartesi gününden merhaba, nasılsınız? İyisiniz inşallah. Şöyle hoca saçlarının önünü küçük küçük tokalar takmış. Allah Allah. Ee, rahatsız oluyor kırpmalarından diyor. Biraz daha uzasa yaz döneme doğru. Hani şöyle geriye doğru gelecek saç. Biraz daha toparlanacak gibi. Biz neler yaptık? Bugün pazartesi, pazartesi sendromu. Ee, geç kalktık. Saçlar başlar şöyle biraz elektriklendi çünkü e, İzmir'e böyle tam bahar havası geldi, sıcak. Ama esinti de var bu arada. Ee, güzel bir pazartesiye giriş yaptık. Ben sabahtan beri odayı toparlıyorum yine. İnşallah <laughs> bu damla suyu oda fikri hayata geçireceğiz Allah nasip ederse. Şimdi Damla Su'nun sabah saçlarını şöyle bir tarayayım dedim. Allah'ım olmayan herkese nasip etsin. Bize de saçtan ziyade akıl, e, zihin açıklığı, e, inşallah Rabbim izin verir de verir. Şöyle hemen balık yağını içelim. Ondan sonra Damla Su'nun üstünü başını değiştireceğim. Ben sabahtan yemek hazırlığına başladım. E, tam böyle iftara yakın, e, şöyle söyleyeyim. Hazır böyle pişecek olan, e, sabahtan pişebilecek şeyleri sabahtan pişiriyorum. E, onun haricinde mesela pirinç ıslattım. Onu iftara yakın yapacağım. Yanına salata yapacağım. E, ama muhterem dişinden dolayı salata yiyemiyor. Salatayı Damla Su'yla ikimiz yeriz. Damla Su da artık salata yiyebiliyor. Normalde hiç sevmezdi. Bu sene beğenileri de değişti benim kızımın. Ben ne yemek hazırlıyorum? Şöyle e, size göstereceğim.
İnanın o kadar gereksiz eşya var. O kadar gereksiz. Oraya aktarıyorum, buraya atıyorum, buraya bilmem ne yapıyorum. Hani e, ne kadar oda çoksa o kadar da eşya doldurmanın bir anlamı yokmuş. E, gereksizmiş yani. Tabii ilk evlenirken fark edemiyorsunuz. E, buranın işte köy geleneklerine göre işte odaların e, dolması, ondan sonra her odanın ayrı bir eşyanın düzeninin olması çok önemli. Şimdi Damla Su yatağa doğru geçecek. Arkadaşlar Damla Su'yu bir de yatağa çıkarken şöyle iki basamaklı merdiven e, istiyoruz. Dün baktık bir markette biraz pahalıydı. Denk gelirse bir yerde alacağız. Çünkü kendisi çıkmayı öğrenmesi gerekiyor benim kızımın. Duydun mu? Ha? Sen çıkacak mısın yatağa? <laughs> Şimdi ben ne yemek yapıyorum? Şöyle yahni tarzında tavuklu, patatesli, havuçlu, sebzeli tavuk haşlama diye e, düşünün. Bu şekilde ben yapıyorum. Bu akşamüstü sadece ısıtacağım. Yanına şöyle pirincimi ıslattım. Şurada detoks çayımı yaptım. Detoks çayı kendi bildiğimce yani e, yeşil çay, limon e, ve soda. Ben bunu hem iftarda hem sahurda içmeye gö- özen gösteriyorum. Gel bakalım Damla Su. Sen de odana doğru git. Odana dediğim ortak kullanım alanımıza. Şöyle bir askılık vardı. Buraya çıkarttım. Bu odayı tamamen boşaltmaya çalışıyorum. Şöyle bir bakın. Tamam. <laughs> Hayır, hayır. Damla Su askılığın yeni olduğunu fark ettiği için <laughs> onu çekiştiriyor. Hadi git bakalım odana git aşkım. <laughs> Çok fena oldu bu kız. Evet, çok fena bu. Şimdi şöyle sen git. Şöyle arkadaşlar. Şöyle boşaltıyorum. Şu mor elbise dolabını da belki iptal edebiliriz. Şu da banyodaydı. Şurada duvarda geçen videoda anlattım. Şöyle sanırım burada bir çamaşır makinesi bir şey kullanmışlar. Bunları muhtemelen hafta sonu kesecek. Şöyle güzelce bir sıva yaparız. Boyadan da koyarız. Ben bunu kitaplık gibi kullanmayı düşünüyorum. Nasip olursa. Bakalım. Ben plan yapıyorum ama muhterem de acele etme diyor. İşte e, hani maddiyattan dolayı sanırım öyle söylüyor. Hani güzel bir şey olsun, acele etme, yavaş olsun ama temiz olsun diyor. E, hapşırdığım için Damla Su da gülüyor. E, düşünün. Şimdi burada oturma odası var. Şöyle çevireyim. Burada salon var. Burada yatak odası. E, yani üçümüzün kullandığı yatak odası var. Düşünün.
Burada bir yatak odası daha var. Şuradaki küçük e, ranzayı atmayı düşünüyoruz. Atma değil de çöpün kenarına koyacağız. Belki ihtiyaç sahibi birisi olursa. E, eski bir baza. Ondan sonra buraya esasen biz burası bizim yatak odamızdı. Şu geniş oda. Şöyle göstereyim. <laughs> Damlasının gülüşüne. Burası da çocuk odası olabilirdi. E ben dedim burası çok geniş. E zaten biz mesela şöyle göstereyim. Üç kişilik bir yatak yaptık ki Damla Su da yanımızda yatıyor maalesef. E, çünkü hani gecede gündüzde bir şey olur diye yanımızdan ayırmıyoruz. Burası da yatak odası. Şu yanı da böyle çocuk odası yapmak istiyoruz ki şu odayı. Hani böyle çocuk arkadaşları falan geldiğinde şurada bir oyun alanı olsun. Hani onun odasının ayrı olduğunu o da bilsin, o da hissetsin. Çünkü böyle yemekten sonra filan hadi odana dediğimizde direkt şu e, üçümüzün kaldığı odaya gidiyor. Ama kendi odasına Damla Su daha güzel gider, değil mi? Oda istiyor musun annem? Ha? Küçücük oda istiyor musun? Minicik. <laughs> Öyle arkadaşlar. Bugünkü planlarımızda hava o kadar güneş, o kadar güzel ki. E, şimdi bu videoyu muhterem izlemez. Bir tane daha bir şey söyleyeceğim. <laughs> Yani ayrıntılı izlemez. E, ben mutfağım benim kırık dökük değil ama şöyle göstereyim. Bu mutfağı böyle beyaza çevirmek istiyorum. Bugün bir tane mobilyacı gelecek. Nasip olursa bir fiyat alacağız. Ama yapıp, yapılıp yapılmayacağını fiyata göre değişecek. Belki muhtereme sürpriz yaparız. Değil mi Damlası? Ha? Tamam. <laughs> Öyle arkadaşlar. Bu vlogu da burada kapatalım. Daha sonra bir vlog başlatırım. Kendinize iyi bakın. Şimdiden iyi seyirler. Sağlıkla kalın, mutlu kalın, hoşça kalın. Bizi izlemeye devam edin. Sizi seviyoruz de. Bir günümüzde anı olarak size kalsın, bize de kalsın. Görüşürüz arkadaşlar.